Yetiştik vallahi. Ay çok heyecanlıyım.
Yetişeceğiz tabii kızım. Ya bir kere mahallede bir kan lazım olmuştu. O zaman bile ben böyle basmamıştım yani. Maşallah de bir tarafını kaşı, ben çok kaşıyamıyorum, baban sağ olsun. Vay Turan abim benim be. Erkenden gelmiş abime bak be.
Gelirim tabii oğlum. Her gün nikah şahidi olmuyoruz. Eyvallah. Tebrik ederim koçum. Merhaba yenge.
Merhaba Turan abi, nasılsın?
İyiyim sağ ol sen.
İyiyim ben de.
Hayırlı olsun.
Sağ ol abi.
Buyurun.
Merhaba Turan abi.
Hoş geldiniz, merhaba.
Değerli konuklar, bugün burada her iki değerli genç kardeşimiz için de hayırlı uğurlu olmasını diliyor, gençlerimizi kutluyor ve nikah akdine başlıyorum. Adınız, soyadınız.
Yaren Demir.
Adınız, soyadınız.
Osman Caneri.
Birbirinizle evlenmek istediğinizi bize yazılı olarak bildirdiniz. Yapılan araştırmalar sonunda evlenmenize herhangi bir engel bulunmadığı tarafımızca tespit edilmiş olup bir kez daha misafirler ve şahitler huzurunda sözlü olarak evlenmek istediğinizi beyan ederseniz ben de evlenme akdinizi gerçekleştireceğim.
Yani onun için buradayız zaten <laughs> amirim.
Amirim mi?
Ha, yani siz şimdi tabii devlet personeli olduğunuzdan dolayı ben hani öyle görünce refleks olarak da aa! Ne yapıyorsun? Dur nikah kıyılsın ondan sonra basacaksın ya. Tamam o zaman ne diyelim? Memurum diyelim. Nikah memurum diyelim.
Siz Sayın Yaren Demir, Osman Caneri Bey'i hiç kimsenin etkisi ve baskısı olmaksızın kendi özgür iradenizle eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet!
Tövbe bismillah.
Siz Sayın Osman Caneri,
Şeye gerek yok, o faslı geçelim. Ben otomatikman evete bağlayalım onu.
Sayın Caneri, benim bunları tam olarak söylemem gerekiyor. Yani prosedür böyle. O yüzden ben sorunca cevap verin lütfen. Sayın Yaren Demir'i hiç kimsenin etkisi ve baskısı altında kalmaksızın kendi özgür iradenizle eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Şimdi tabii etkiler ve baskılar bizi yıldıramaz. O açıdan evet.
Sizler de şahitler olarak birbirleriyle evlenmek istediklerini duydunuz. Şahitlik eder misiniz?
Ay ederiz tabii, etmez miyiz? Ben daha şuncacık çocukken onların arasındaki elektriği hissetmiştim zaten. Allah'a şükür bugünleri de görmek nasip oldu.
Durun!
O benim kızım. Rızam yoktur, evlenemez.
Allah. Abi evet demiştik, hadi gözünü seveyim hemen biz imzalayalım şunu.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika beyefendi. Siz ne yapıyorsunuz böyle? Sakin olun. Burası bir devlet dairesi.
Ne sakin olacağım beyim? Senin de kızını zorla kaçırsalar böyle sakin olur musun ha?
Baba yapma lütfen.
Aa! Ne oluyor sana Mahmut Efendi? İkide bir tüfeği yüklenip böyle geliyorsun. Kimsenin kimseyi kaçırdığı yok. Kızının gönlü var.
Ne gönlü hanım be? Ne gönlü? Benim rızam olmadan.
Ya Mahmut abi sen de biliyorsun bunlar seviyor işte birbirlerini. E bırak Osman öpsün elini, sen de razı ol.
Yok yok. Böyle serseriye kızımız vermem. Abi gel razı ol. Yakışmıyor sana da böyle sevenleri ayırmak. Yap bu büyüklük.
Sen kimsin be? Ne sevmesi? O benim nişanlım.
Kardeşim sussana sen azıcık. Lan! Vay
Hepinizi dava edeceğim, hepinizi. Maddi manevi ne varsa tazminat davası açacağım.
Aç abisi aç. Aç. Biz zaten maneviyat yönünden çok zenginiz. Bir de sen vur.
Hani şimdi arkadaşlar buyur etse sizi odaya alsak ama odalara sığmıyorsunuz maşallah. Bir dahaki sefere komple bütün mahalleyi toplayın gelin. Muhtarlık seçimini de burada yapalım. Bu ne saçmalık ya? Oğlum daha geçen sefer Mahmut'la başın belaya girmedi mi senin? Hala kızın peşindesin. Ya sen? Sen kim oluyorsun devlet dairesini tüfekle basıyorsun? Nedir ulan sizden çektiğim?
Ya ne yapayım komiserim ya? Ben kızımı bu serseriye mi vereceğim?
Ya ben ne yapayım? Güzellikle istiyoruz, vermiyor.
Ne yaparsanız yapın be. Bana ne? Anlaşın aranızda. Emekliliğime kalmış zaten şurada kaç ay. Sizinle mi uğraşacağım ben?
İzin verin öpsün kayınbabasının elini çocuk komiserim. Bunlar çocukluktan beri birbirlerini seviyorlar biliyorum ben.
Ne kayınbabası be? Mahmut Baba benim kayınpederim.
Ha, aslında hazır sizin gibi bir büyüğümüz de buradayken bir ön ayak olsanız.
Ya yok ya yok. Anlamıyorsunuz mu? Benim sizin gibi bir aileye verecek kızım yok.
Bağırma sen. Bağırma sen. Gitmiş tüfekle devlet dairesi basıyor. Barışın barışmayın bana ne? Alacakmış da, vermezmiş de. Oyalamayın devlet kurumunu. Oğlum, al şunların ifadesini. Şekerim çıktı. Alın halledin.
Tamam. Ben gider gelirim şimdi.